Taktik varyasyon ilerleyen dakikalarda ortaya çıkacak. Şu an Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu stadında zemin ıslak değerli izleyiciler. Saat 15'te bardaktan boşanırcasına yağan bir yağmur vardı Kadıköy'de. O yüzden zemin ıslak, kaygan ama şu an hava açtı. Şu an güzel bir hava var. Fenerbahçeli taraftarlar ayakta. Takımlarına büyük bir destek veriyorlar. Haim Revivo onu izlemek üzere, ona destek vermek üzere İsrail'den 1000 kişi geldi değerli izleyiciler. 1000 taraftar geldi İstanbul'a ve Kadıköy Şükrü Saracoğlu stadında Haim Revivo'ya destek vermek istiyorlar. İşte tribünler rengarenk, olağanüstü güzelliklerde Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu stadından görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Kaptanlık pazubandı da Haim Revivo'nun kolunda. Muhittin Boşat sağ kenarını boşaltmaya çalışıyor. İşte İsrail taraftarlar görüntüye geliyor değerli izleyiciler. Haim Revivo'ya büyük sevgi gösteriyor. Kendi ülkesinde de İsrail taraftarları. Rüştü Ali Güneş, Mustafa Zoran Mirkovic, Rapaic, Revivo Lazetic Abdullah, Anderson Yusuf, Mert Meriç 11'i Fenerbahçe'de. Taffarel Bülent Korkmaz, Popescu Emre Belözoğlu, Okan Suat Hacı Hasan, Fatih Serkan Galatasaray'da. Mücadele az sonra başlayacak. Muhittin Boşat'ta bütün gözler. O işaretini verecek. Orhan Erdemir düdüğünü çalacak ve karşılaşmaya Sarı lacivertliler başlayacak. Muhittin Boşat henüz işaretini vermedi. Bu dakikalar Galatasaraylı taraftarlar ayağa kalktılar. Takımlarına büyük bir destek veriyorlar değerli izleyiciler.